Fenerbahçe sol kanada bir hata geliştiriyor. Hareketlenen futbolcu Kayt. Topu aldı, Musa Sof'a kazandırdı. Musa Sow topu aldı. Yerde bası bir hayli hareketli futbolcu. Şimdi Deniz'e kazandırdı. Deniz topu aldıktan sonra geriye doğru topu sektirdi. Hareketlenen futbolcu sol iç koridordaki futbolcu Kayt. Kayt ceza alana doğru topu çıkardı. Şimdi topla hareket eden futbolcu Musa Sow Emenike'ye kazandırdı. Emenike topu aldı. Hareket eden futbolcu sol iç boşlukta Baroni. Baroni topu aldı. Yerden pası vuruşunu yapıyor kaleci Storgeç. Evet, Fenerbahçe sol, sol iç koridorda topu aldı futbolcu Kardeş, Kardeş topu aldı, Baroni'ye kazandırdı. Baroni topu aldı, Salih Uçan'a kazandırdı. Salih Uçan topu aldı, hafif sol çapraza doğru topu çıkardı Amerika. Amerika topu aldı, Terra Kardeş ceza alana doğru çıkardı, Caner Erkin topu aldı, Alper'e kazandırdı. Alper ceza alana doğru çıkardı. Alper topu aldı, Kayda bıraktı. Kayt vuruyor ve gol! Çok müthiş bir gol Kayt'ten. Gerçekten de inanılmaz bir gol. Karşılaşmanın yedinci dakikasında Kayt'la Fenerbahçe'ye kaldırıyor. Çok zor bir an, çok zor bir dakika geldi bu gol. Gerçekten de yetmiş bin taraftara kalkıyor ve bu golü alkışlıyor. Türk Telekom Arena'da Fenerbahçe Galatasaray karşı karşıya geliyor. Son tarihlerin en büyük derbisi diyebiliriz Fenerbahçe Galatasaray arasında. Çok çekişmeli mücadeleler olmuş. Bu Amerika iki oyuncudan sıyrıldı. Amerika ceza alanında. Amerika yerde kaldı. Hakeme bakıyorum, gözlerime penaltı. Penaltı, penaltı, penaltı. Hareketlen futbolcu şimdi Beşiktaş'ta Ramon Hurta topu aldı. Geriye topu çıkardı. Hareketlen futbolcu sol iç koridordaki futbolcu Oğuzhan'a. Oğuzhan topu aldı. Yerden pası bir aile hareketli. Top hareket futbolcu Oğuzhan. Oğuzhan topu aldı. Musa kazandırdı. Musa yerden pası güzelce topu çıkardı. Yerde kaldı hareket faul. Serbest vuruş kullanacak sol iç koridorda Beşiktaş. Topun başına geçiyor şimdi Fernandes. Fernandes oldukça uzak bir yerde. Fernandes vuruş yapıyor ve gol. Beşiktaş bir sıfır öne geçiyor. on iki yaşımdan beri futbola, e, radyodan maçı dinleye dinleye artık e, maça çok bağlı oldum. Sürekli spikerlik yaptığım için bütün köylere ve herkese spikerlik yaptığım için herkes sürekli bana niye spikerlik, niye spikerlik yapmıyorsun diyorlar bana. Dağa oraya buraya giderken her yerde oturup spikerlik yapıyordum. Artık çok, maç, çok maça bağlı oldum. Ve sürekli köylere de anlatıyordum. Herhangi bir yerde maç olduğumu onlara maç anlatıyordum. Ben, ben spikerliği istiyorum. En çok da bir gün Galatasaray ve Fenerbahçe'nin maçını anlatmak istiyorum.
Biz küçükken radyoda maç izliyorduk, dinliyorduk. Ee, Maşallah Bulut spikere e, taklit aldı. Ondan sonra kendisi spiker olarak kendisini spiker olarak e, tanıttı. Her yerde spikerlik yapıyor. Biz e, Maşallah'ı dinlerken e, gerçekten çok heyecanlı e, spikerlik yapıyor. Sanki e, Fenerbahçe, Galatasaray e, gibi derbi maçları izliyoruz. Çok heyecan veriyor maçlara.
Yukarı gider.